Selam millet. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber insanların en çok yanlış bildiği 10 bilgiye göz atıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Hepimizin bildiğini sandığı, hatta belki de yıllardır doğru kabul ettiği ama aslında tamamen yanlış olan bilgiler bunlar. Hazır mıyız? Bu videoda beyninizin sınırlarını zorlayacağız ve gerçeklerin ne kadar şaşırtıcı olabileceğini göreceğiz. Sakın ola ki, ben zaten bunların hepsini biliyorum demeyin. Çünkü emin olun, aranızda bile bu bilgilere çok şaşıracaklar olacaktır. Videonun sonunda kaç tanesini doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi o zaman daha fazla beklemeyelim ve hemen başlayalım. Şimşeklerin aynı yere iki kez düşmeyeceğini kim söylemiş? Aslında şimşekler aynı noktaya defalarca düşebilir. Özellikle yüksek binalar, kuleler ve ağaçlar gibi yerler, çevrelerine göre daha fazla şimşek çeker. Mesela New York'taki Empire State binası yılda ortalama 20-25 kez şimşekle karşılaşır. Çünkü şimşek en kısa yolu ve en iletken noktayı seçer. Yani şimşeklerin aynı yere iki kez düşmesi gayet mümkündür ve oldukça yaygındır. Aslında beynimizin tamamını kullanıyoruz, hem de her gün. Farklı işler yaparken beynimizin farklı bölgeleri aktif hale gelir. Konuşurken, düşünürken, hareket ederken ya da hayal kurarken beynimizin çeşitli alanları çalışır. Yani beynimizin %10'u değil, neredeyse tamamı sürekli olarak kullanılır. Bu yanlış inanış ise 20. Yüzyılın başlarında yanlış yorumlanan bilimsel açıklamalardan ve popüler kültürde yayılan efsanelerden kaynaklanıyor. Üzgünüm ama havuçlu kek gece görüşünüzü geliştirmiyor. Havuç, bol miktarda A vitamini içerir ve bu vitamin göz sağlığı için gereklidir. Ancak, normal bir diyette yeterli A vitamini alıyorsanız, fazladan havuç yemek gece görüşünüzü süper kahraman seviyesine çıkarmaz. Bu efsane. Akın. Dünya Savaşı sırasında İngiliz pilotlarının gece hava saldırılarında başarılı olmalarını açıklamak için ortaya atıldı. Aslında İngilizler radar teknolojisini gizlemek için havuç yediklerini iddia ettiler ve bu hikaye zamanla yayıldı. Yani, havuçlar sağlıklıdır ama geceyi gündüze çevirmez.
Yarasalar hakkında bildiklerinizi unutun, çünkü onlar görebiliyor. Aslında, yarasalar kör değildir. Çoğu insan, yarasaların sadece ses dalgalarıyla yön bulduğunu ve hiç göremediğini düşünür. Ancak yarasaların gözleri vardır ve özellikle alacakaranlıkta veya gece düşük ışıkta oldukça iyi görebilirler. Yarasalar, ekolokasyon adı verilen bir sistemle ses dalgalarını kullanarak avlarını bulurlar. Fakat bu onların görme yeteneği olmadığı anlamına gelmez. Bu yanlış anlamanın nedeni, yarasaların karanlık ortamlarda yaşaması ve ekolokasyon yeteneklerinin çok gelişmiş olmasıdır. Yani, yarasalar hem görebilir, hem de sesle yönlerini bulabilirler. Altın balıkların haksızlık etmeyelim, hafızaları haftalarca. Yapılan araştırmalarda, altın balıklarının labirenti öğrenip haftalar sonra tekrar bulabildikleri gözlemlenmiştir. Hatta bazı deneylerde, altın balıklarının belirli bir sesi yemekle ilişkilendirip haftalarca hatırlayabildiği kanıtlanmıştır. Peki, bu yanlış bilgi nasıl yayıldı? 3 saniyelik hafıza efsanesi, muhtemelen eski karikatürler ve kulaktan kulağa yayılan şehir efsaneleriyle popülerleşti. Ancak bilimsel araştırmalar, altın balıklarının hafızasının sandığımızdan çok daha güçlü olduğunu gösteriyor. Hayır, tıraş olmak tüylerinizi daha kalın yapmaz, merak etmeyin. Bilimsel olarak, tıraş bıçağı sadece tüylerin cilt yüzeyindeki kısmını keser ve köküne ya da yapısına hiçbir etkisi yoktur. Tıraş edilen tüylerin ucu kütleştiği için yeniden uzarken daha kalın veya koyu görünebilir. Ancak aslında tüylerin kalınlığı, rengi veya yoğunluğu değişmez. Bu yüzden tıraş olmanın tüyleri kalınlaştırdığı efsanesi tamamen yanlıştır. Bilimsel araştırmalar da bunu defalarca kanıtlamıştır. Napolyon aslında yaşadığı dönem için ortalama boydaydı. Tarihsel kayıtlara göre Napolyon'un boyu yaklaşık 1,68 metreydi ve bu 19. yüzyıl Fransız erkeklerinin ortalamasına oldukça yakındı. Onun kısa boylu olduğu algısı ise Fransız ve İngiliz ölçü birimleri arasındaki karışıklıktan ve dönemin İngiliz propagandasından kaynaklanıyor.
İngiliz karikatürlerinde Napolyon, düşmanlarını küçümsemek için abartılı şekilde kısa çizilirdi. Yani, Napolyon'un kısa olduğu düşüncesi, aslında bir efsaneden ibaret. Antibiyotikler sadece bakterileri öldürür, virüslere karşı etkisizdir. Antibiyotikler, bakterilerin hücre duvarlarını veya yaşamsal işlevlerini hedef alarak onları yok eder. Ancak virüsler, canlı hücrelerin içinde çoğalır ve antibiyotiklerin etki ettiği yapılara sahip değildir. Bu yüzden grip, soğuk algınlığı gibi viral hastalıklarda antibiyotik kullanmak faydasızdır. Bakteriler ve virüsler, yapı ve çoğalma şekilleriyle birbirinden tamamen farklıdır. Develerin hörgüçleri su değil, yağ depolar. Bu yağ, develerin uzun süre yiyecek bulamadıklarında enerji kaynağı olarak kullanılır. Peki, bu yanlış bilgi nereden çıktı? Develerin çöl ortamında uzun süre susuz kalabilmesi, insanların hörgüçlerinde su depolandığını düşünmesine yol açtı. Oysa develer, suyu vücutlarında farklı şekillerde tutar ve hörgüçleri sadece yağ deposudur. Kanımız aslında her zaman kırmızıdır. Damarlarımızın mavi görünmesinin sebebi ise, ışığın cilt altındaki damarlardan geçerken farklı dalga boylarında kırılmasıdır. Oksijen taşıyan kan parlak kırmızı, oksijenini kaybetmiş kan ise koyu kırmızı renktedir. Yani, insan kanı hiçbir zaman mavi olmaz. Bu sadece bir optik illüzyondur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım bu şaşırtıcı bilgileri öğrenmekten keyif almışsınızdır. İnsanların en çok yanlış bildiği bu 10 bilgi, aslında etrafımızdaki dünyayı ne kadar az tanıdığımızı gösteriyor. Peki, ya siz bu bilgilerden kaç tanesini doğru biliyordunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.